Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla ile yine sizlerleyiz sizler için Star TV'nin reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkın'ın sevilen başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem bir video getirdik Sizler ekran karşısında 7. bölümü izlerken 8. bölüm özel set görüntüleri birer birer gelmeye başladı bile. Eğer sizler de 8. bölüm setinden özel kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.